Merhaba çocuklar. Devran Koleji uzaktan eğitim derslerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber matematik dersi işleyeceğiz. Konumuz da problemlerle alakalı. Beraber örnekler çözelim. Evet çocuklar, başlayalım beraber. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi yazalım. Birincisine bakalım. iki yüz yedi santimetre ip, iki metre ipten yetmiş santimetre uzundur diyor. Şimdi çocuklar iki yüz yedi santimetre dediği için iki metre yetmiş santimetreyi santimetre cinsinden yazalım önce. iki yüz yedi santimetre ipimiz var. Bu da iki metre ise iki yüz santimetredir. Hatırlayın, bir metre yüz santimetre ise iki metre iki yüz santimetredir. iki yüz santimetre burada var. yetmiş de burada ise iki yüz yetmiş santimetre eder. O halde iki yüz yedi santimetre ip iki yüz yetmiş santimetre ipten uzun mudur? Değildir. O yüzden cevabımız yanlış. Diğerine bakalım. elli dört santimetre ip bir metre ipten kırk altı santimetre kısadır demiş. bir metre çocuklar yüz santimetreydi. yüz santimetreden elli dörde çıkarttığımızda kırk altı santimetre kalır. Yani doğru cevabımız. Çeyrek metre yarım metreden çeyrek metre kısadır diyor. Çocuklar bir metre iki yarım metre ediyordu. dört tane de çeyrek metre ediyordu. Bunu unutmuyoruz. iki tane yarım metre, bunlardan bir yarım, iki tane de çeyrek metre ediyordu. Yani bir yarım iki çeyrek metre ediyorsa bir tane çeyrek metreden iki tane olduğunda bir yarım elde ediyorduk. O halde bunun cevabı nedir? Doğrudur. Diğerine bakalım. dört metre on sekiz santimetre demiş. Şimdi dört metre on sekiz santimetre dediği için öncelikle dört metre kaç santimetre ediyordu? bir metre yüz santimetreydi. iki metre iki yüz santimetre, üç metre üç yüz santimetre, dört metre de dört yüz santimetre ederdi. O yüzden dört metre dört yüz santimetredir. on sekiz de burada olduğu için dört yüz on sekiz santimetredir. Şimdi bir daha okuyalım. dört yüz on sekiz santimetre dört yüz on sekiz santimetre eşittir diyor. Doğru mu çocuklar? Evet, dört yüz on sekiz santimetre dört yüz on sekiz santimetre eşittir. Diğerine bakalım. iki metre iki yüz santimetreden yarım metre uzundur diyor. iki metre ne kadardı çocuklar? Santimetreye çevirelim. bir metre yüz santimetre ise iki metre iki yüz santimetre eder. Şimdi bir daha okuyalım. iki yüz santimetre iki yüz santimetreden yarım metre uzundur. Yanlış, eşittir demesi gerekiyordu değil mi çocuklar? Çünkü iki metre zaten iki yüz santimetreydi.
Diğerine bakalım. elli santimetre yarım metreye eşittir. Şimdi çocuklar bir metre yüz santimetre ise bunun yarım metresini bulabilmek için ikiye bölüyorduk. Ne çıkıyordu? elli santimetre. Yani demek ki iki tane elli santimetre bir tane metreye eşitmiş. O halde elli santimetre de yarım metreye eşittir. Doğru mu? Doğru. Evet çocuklar, şimdi diğerine bakalım. Arda dört yüz iki santimetrelik ipin dört metre yirmi santimetrelik kumaşın uzunluğuna eşit olduğunu söylüyor. Arda haklı mıdır? Neden? Bir kere çocuklar metrelerle metreleri, santimetrelerle de santimetreleri topluyorduk. Bunu unutmuyoruz. O halde dört yüz iki santimetre dediği için burada ben diğerini santimetre cinsinden yazayım. Yani şurayı dört metre yirmi santimetre nedir? bir metre yüz santimetre ise iki metre iki yüz santimetre, üç metre üç yüz santimetre, dört metre de dört yüz santimetre eder. yirmi santimetre de burada ise dört yüz yirmi santimetredir. Yani dört yüz iki santimetrelik ipimizin dört metre yirmi santimetrelik yani dört yüz yirmi santimetrelik kumaşın uzunluğuna eşit olduğunu söylemiş Arda. Sizce haklı mı diye bize soruyor. Tabii ki de haklı değil çocuklar. Çünkü dört metre yirmi santimetremiz dört yüz yirmi santimetreye eşitti. O halde dört yüz yirmi santimetre dört yüz iki santimetreye eşit değildir. Uzundur diyebiliriz. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Evet çocuklar, buradaki problemlerimize bakalım. İlk problemimizi okuyalım. Annem on metre kumaş aldı. Her biri kırk santimetre uzunluğunda olan on bir adet peçete dikmek istiyor. Bu durumda annemin geriye kaç santimetre kumaşı kalır demiş. Şimdi bir kere bize diyor ki on bir adet kırk santimetre uzunluğunda peçete dikmek istiyor. Yani o zaman biz ne kadar olduğunu bir bulalım. Ya kırk ile on biri çarparız ya da on bir ile kırkı. Yani kırk santimetre uzunluğunda on bir tane peçete ya da on bir adet peçetenin her birinin kırk santimetre olduğunu canlandıralım gözümüzde. Ne yapıyorduk çocuklar o halde biz? kırk ile on biri çarpıyorduk. kırk ile on biri çarptığımızda sonucumuz dört yüz kırk santimetre olur. Şimdi bize diyor ki annem on metre kumaş aldı. Şimdi on metre kumaşın dört yüz kırk santimetresini kullanırsak geriye ne kadar kalacağını sormuş bize. O halde on metre kumaşımızın ne kadar olduğunu bulalım öncelikle. bir metre yüz santimetreydi çocuklar. iki metre iki yüz, üç metre üç yüz dediğimizde on metre bin santimetre diyor. Yani annemizin elinde bin santimetrelik bir kumaş varmış ve bu kumaşın her biri kırk santimetre uzunluğunda olan on bir tane peçete yapacakmış. Hmm. O halde kırk santimetre uzunluğunda on bir adet peçetemize dört yüz kırk santimetremiz gitmiş. bin santimetre elimizde vardı. Ne yaparız? bin santimetreden dört yüz kırk santimetreyi çıkarttığımızda geriye ne kadar kumaşımız kalır çocuklar? beş yüz altmış santimetre kumaşımız kalır.
İkinci sorumuza bakalım. Elimde her biri on beş santimetre uzunluğunda olan tahta çubuklardan yirmi adet vardır. Bakın her biri on beş santimetreymiş ve yirmi taneymiş. Çubukları hiç aralık bırakmadan uç uça dizersem oluşan uzunluk beş metreden kaç santimetre kısa olur? Şimdi çocuklar bakalım beraber. yirmi tane on beş santimetre uzunluğunda elimizde tahta çubuk var. O halde ne kadar olduğunu önce bulabilmek adına on beş tane yirmi ya da yirmi tane on beş şeklinde çarpma işleminin yer değiştirme özelliğinden de yararlanarak birbiriyle çarpalım. Yani ya on beş ile yirmiyi çarpalım ya da yirmi ile on beşi, hiç fark etmez. Çarptığımız zaman çocuklar sonucumuz üç yüz santimetre ediyor. Yani on beş santimetre uzunluğunda olan tahta çubuklardan yirmi adet varsa bu bizim elimizde üç yüz santimetre oluşturuyor. Bize diyor ki burada beş metreden kaç santimetre kısa olur dediği için biz santimetre cinsinden bulacağımızın farkındayız. Şimdi çocuklar üç yüz santimetre çıkmıştı. üç yüz santimetreyi metreye çevirdiğimizde bir metre yüz santimetre ise o halde üç yüz santimetrede üç metre eder. beş metreden kaç santimetre kısa olur dediği için beşten üçü çıkarttığımızda iki çıkar. Yani bizim elimizde iki metre kalmış oluyor. Peki çocuklar bize soruda ne sormuş? Santimetre diye sormuş. O halde biz bu santimetre cinsinden yazmamız gerektiğinin farkındayız. iki metrenin kaç santimetre olduğunu biliyoruz. bir metre yüz santimetre ise iki metre de iki yüz santimetre eder. Yani cevabımız neymiş çocuklar? iki yüz santimetre. Üçüncü sorumuza bakalım. yirmi beş metrelik kurdelenin önce dört metre yirmi altı santimetresi, sonra da sekiz metre kırk dört santimetresi kullanıldı. Geriye kaç santimetre kurdele kaldı? Şimdi çocuklar öncelikle bize yine santimetre bulmamız gerektiğini burada söylemiş. yirmi beş metrenin ne kadar santimetre ettiğini bulmamız gerekiyor. Metrelerle metreleri, santimetrelerle de santimetreleri topluyorduk. Bunu da asla unutmuyoruz. Şimdi bakalım beraber. dört metre yirmi altı santimetresi burada var. sekiz metre kırk dört santimetresi de burada var. Metrelerle metreleri toplayalım. dört metre burada var. sekiz metre de burada varsa on iki metremiz. Santimetrelerle santimetreleri toplayalım. yirmi altı burada var. kırk dört de burada var. O halde ne kadar eder? yetmiş santimetre. Yani on iki metre yetmiş santimetredir. Peki çocuklar bir metre yüz santimetreydi. iki metre iki yüz santimetreydi. yirmi beş metre ne kadar eder? Hemen yanına iki çift sıfır koyuyoruz.
iki bin beş yüz. Burada da on iki metre yetmiş santimetre diye söylemiş bize. Bu da ne kadar ediyordu çocuklar? bin iki yüz yetmiş santimetre. Evet, santimetre cinsinden her ikisini de bulduk. Şimdi bize diyor ki geriye kaç santimetre kurdele kaldı? Geriye kaç santimetre diye sorduğu için ne yapıyorduk çocuklar? Çıkartıyorduk. iki bin beş yüzden bin iki yüz yetmişi çıkarttığımızda bin iki yüz otuz santimetre kalır çocuklar. Gelelim dördüncü sorumuza. Annem sekiz metre uzunluğunda perde diktirmek istiyor. Perdeci dört yüz santimetrelik perdeyi on altı T L'ye diktiğine göre annemin kaç T L ödemesi gerekir? Evet çocuklar, sekiz metre uzunluğunda perde diktirmek istiyor. sekiz metre kaç santimetre ediyordu? bir metre yüz ise sekiz metre sekiz yüz santimetreydi. Şimdi perdeci dört yüz santimetrelik perdeyi on altı T L'ye dikiyorsa o halde sekiz metreyi ne kadara diker diye sormuş. Beraber bakalım. dört yüz santimetreyi çocuklar on altı T L'ye dikiyorsa biz yüz santimetrenin ne kadar dikildiğini bulalım önce. Şimdi çocuklar dört yüz santimetreyi on altıya diktiyse yüz santimetreyi on altı bölü dört yaparak dört liraya diktiğini buluruz. Daha sonra sekiz metre demiş çocuklar. sekiz metre uzunluğunda dikmek istediği için ve biz her bir metresinin dört liraya dikildiğini bildiğimiz için de sekiz çarpı dört yaptığımızda otuz iki lirayı buluruz. Beşinci sorumuza bakalım. Bir terzi bir etek için iki yüz on santimetre kumaş harcıyor. Terzinin aynı ölçülerdeki dört etek için kullanacağı kumaş on beş metrelik kumaştan kaç santimetre eksik olur? Evet çocuklar, önce soruyu anlayalım. Bir terzi bir etek için iki yüz on santimetre kumaş harcıyormuş. Gözümüzde canlandıralım. Terzinin aynı ölçülerdeki dört etek için kullanacağı kumaş, yani iki yüz on santimetreden dört etek düşünelim. on beş metrelik kumaştan ne kadarı eksik olur diyor. Şimdi beraber yapalım. Evet çocuklar, öncelikle soruyu beraber anlayalım. Şimdi bir terzi varmış ve bir etek için iki yüz on santimetre kumaş harcıyormuş. Bir etek iki yüz on santimetreymiş. Terzinin aynı ölçülerdeki dört etek için, yani demek ki bir etek iki yüz on sa dört tane eteğin her birini iki yüz on santimetre olarak değerlendirmemizi istiyor. O halde ne yaparız çocuklar? iki yüz on santimetre ile dördü çarparız. iki yüz on santimetre ile dördü çarptığımızda sekiz yüz kırk santimetreyi buluruz. Şimdi bu terzinin ihtiyacı sekiz yüz kırk santimetreymiş.
Çünkü iki yüz on ile dördü çarptığımızda sekiz yüz kırk santimetreye bulmuşuz. O halde terzimizin on beş metrelik kumaştan ne kadar eksik olduğunu bulacağız. on beş metrelik kumaş bir metre yüz santimetre ise on beş metreye bulduğumuzda ne yapıyorduk? iki sıfır ekleyelim direkt. bin beş yüz santimetreymiş. Ne kadar eksik olduğunu sorduğu için bin beş yüzden sekiz yüz kırkı çıkartırsak çocuklar cevabımızı buluruz. Evet, buraya bakalım beraber. dört metre yetmiş sekiz santimetrelik uzunluk beş metreden ne kadar kısadır? Şimdi çocuklar metreleri metrelerle, santimetreleri santimetrelerle toplamamız gerekiyor demiştik. O halde beraber bakalım. Bunların hepsini bir santimetreye çevirelim. dört metre çocuklar bir metre yüz santimetre ise dört metre dört yüz santimetreydi. Bir de yetmiş sekiz burada var. Yani dört yüz yetmiş sekiz santimetre eder. Bize diyor ki beş metreden ne kadar kısadır? O halde beş metreyi de bulalım. bir metre yüz santimetre ise beş metrede beş yüz santimetredir. Şimdi bakalım. beş yüz santimetreden dört yüz yetmiş sekiz santimetre ne kadar fazlaymış? Ya da dört yüz yetmiş sekiz santimetre beş yüz santimetreden ne kadar kısaymış? Ne yapıyorduk o zaman? Çıkartma işlemi yapıyorduk. beş yüzden dört yüz yetmiş sekizi çıkarttığımızda yirmi iki santimetre kısa olduğunu buluruz. İkinci sorumuza bakalım. iki metre elli yedi santimetre uzunluğundaki üç ip uç uca getirilerek düğüm atılıyor. Her düğümde ipin uzunluğu üç santimetre kısaldığına göre yeni ipin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi uç uça üç ip varmış ve üç santim kısalmış. O halde ne yapacağız? Her bir ipte üç santim kısalıyorsa üç çarpı üçten dokuz santim kısaldığını bulduk biz. Şimdi çocuklar iki metre elli yedi santimetrenin ne kadar santimetre olduğunu bulalım. Çünkü santimetre cinsine çevirmemiz gerekiyordu. iki metrenin iki yüz santimetre ettiğini biliyoruz. elli yedi de burada olduğu için iki yüz elli yedi santimetre eder. üç tane ipimiz varmış. O halde iki yüz elli yedi ile de üçü çarptığımızda yedi yüz yetmiş bir santimetreyi buluruz. Ve biz üç ipinde her birinde üç santim kısaldığını bildiğimiz için üç çarpı üçten dokuz santimetrede kısalıyormuş. O halde yedi yüz yetmiş birden dokuzu çıkarttığımızda yedi yüz altmış iki santimetre olduğunu buluruz.
Diğer sorumuza bakalım. Bir terzi dokuz metre kumaşın üç metre yirmi yedi santimetresiyle takım elbise, bir metre yetmiş beş santimetresiyle elbise dikmiştir. Terzinin elinde ne kadar kumaş kalmıştır diye sormuş. Ne yapıyorduk çocuklar? Metrelerle metreler, santimetrelerle santimetreleri toplardık her zaman. O halde önce bunları bir santimetreye çevirelim. üç metre yirmi yedi santimetrenin üç yüz yirmi yedi santimetre olduğunu artık direkt biliyoruz. Yani bir metre yüz ise üç metre üç yüz santimetredir ve yirmi yedi de burada varsa üç yüz yirmi yedi santimetredir. bir metre yetmiş beş santimetre ise yüz yetmiş beş santimetredir. Biz bunları bir toplayalım. üç yüz yirmi yedi ile yüz yetmiş beşi topladığımızda beş yüz iki santimetremizi buluruz. Şimdi bana diyor ki üç yüz yirmi yedi santimetre ile takım elbise, yüz yetmiş beş santimetre ile elbise dikmiştir. Yani beş yüz iki santimetre harcamıştır. O halde dokuz metre kumaşın beş yüz iki santimetresini harcadıysa ne kadar geriye kalmıştır bulalım. dokuz metreyi önce santimetre cinsinden yazmamız lazım. Çünkü beş yüz iki santimetre bulduk ve santimetrelerle santimetrelerin işlemini yapacağız. dokuz metrenin dokuz yüz santimetre olduğunu biliyoruz. Çünkü bir metre yüz santimetre ise dokuz metre dokuz yüz santimetredir. dokuz yüz santimetrelik kumaşımızın beş yüz iki santimetresini harcadıysak bunları çıkarttığımızda üç yüz doksan sekiz santimetreyi buluruz. Şimdi üç yüz doksan sekiz santimetrenin yüzler basamağındaki kısım metreyi gösteriyordu bize. Hatırlayalım. O halde ne kadardır bu? üç metre doksan sekiz santimetre eder çocuklar. Dördüncü sorumuza bakalım. Önce elma ağacından elma toplayan Tolga daha sonra erik ve kiraz toplamıştır. Elma ağacından yola çıkmış, erik ve kiraz toplayıp tekrar yerine dönmüş çocuklar. Buna göre kaç metre yol kat etmiştir diye soruyor. Elma ile erik ağacı arasında iki yüz seksen santimetre, erik ağacı ile kiraz arasında yüz on beş santimetre, kiraz ağacı ile yine elma ağacı arasında ise iki yüz elli yedi santimetre varmış. O halde ne yapacağız çocuklar bunları? Tek tek toplayacağız. Çünkü gittiği yolu hesaplamamız gerekiyor. iki yüz seksen ile yüz on beşi ve daha sonra da iki yüz elli yediyi topladığımızda altı yüz elli iki santimetre yol yürümüştür çocuklar. Evet çocuklar, beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen yıldız artı kare işleminin sonucu kare eksi yıldız işleminin sonucundan ne kadar fazladır diye sormuş.
Şimdi çocuklar bir metre elli bir santimetre ile bir metre on dört santimetreyi toplamışlar. Metrelerle metreleri, santimetrelerle de santimetreleri topladığımızda metre burada bir metre var. Burada da bir metre, yani iki metre eder. Santimetreleri toplayalım. elli bir burada, on dört de burada ise altmış beş santimetre. Yani iki metre altmış beş santimetre bu yıldızmış çocuklar. Karemize bakalım. altı metre kırk dokuz santimetreden bir metre on santimetreye çıkartmış. Metrelerden metreleri çıkartalım. altıdan bir çıktı, beş kalır. kırk dokuzdan on çıktığında da otuz dokuz kalır. O halde beş metre otuz dokuz santimetrede neymiş? Kareymiş çocuklar. Peki beş yüz otuz dokuz santimetre kare, iki yüz altmış beş santimetrede yıldızmış. Bize buradaki işlemde toplayın diyor. iki yüz altmış beş ile beş yüz otuz dokuzu topladığımızda sonucumuz sekiz yüz dört çıktı. Yani burasının cevabı sekiz yüz dörtmüş. Burada da diyor ki kareden yıldızı çıkart diyor. Tamam, çıkartalım. beş yüz otuz dokuzdan iki yüz altmış beşi çıkarttığımızda ne gelir? iki yüz yetmiş dört santimetre. Şimdi çocuklar diyor ki ne kadar fazladır? Ne kadar fazla olduğunu bulabilmek için de ne yapacağız? sekiz yüz dörtten iki yüz yetmiş dördü çıkartacağız. Yani beş yüz otuz santimetre neymiş çocuklar? Fazlaymış. Altıncı soruya bakalım beraber çocuklar. Bir kulacı doksan dört santimetre olan Önder'in beş kulacı beş metreden ne kadar azdır diye sormuş. Evet çocuklar, bir kulacı doksan dört santimetre ise bizim Önder'in beş kulacı ne kadardır? dört yüz yetmiş santimetredir. beş metreden ne kadar azdır diye sormuş bize. Metrelerle metreleri, santimetrelerle santimetreleri topluyorduk ya da onları birbiriyle işlem yaptırıyorduk. O halde çocuklar beş metre ne kadardı? beş yüz santimetreydi. Çünkü bir metre yüz santimetre ise beş yüz santimetre de beş metre eder. Ne kadar az olduğunu sormuş. beş yüz santimetreden Önder'in kulacı yani beş kulacını dört yüz yetmiş santimetre etmişti. beş yüz santimetreden dört yüz yetmiş santimetreye çıkarttığımızda çocuklar otuz santimetreyi buluruz. Yani Önder'in beş kulacı beş metreden otuz santimetre azmış. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.